Ve Süper Lig dokuzuncu hafta mücadelesindeyiz. Medipol Başakşehir Beşiktaş dokuzuncu hafta mücadelesine girdik. sekizinci sekizinci haftalar artık kapandı. Beşiktaş iki bir kazandı. Fenerbahçe kazandı. Galatasaray'da üç iki kazandı. Trabzonspor'da iki bir kazandı Galatasaray. Fenerbahçe Beşiktaş simülasyonlarını atabildim. Trabzonspor zaman bulamadığım için atamadım. Şimdi de Medipol Başakşehir Beşiktaş atlıyoruz. Kadrolar ilk on birde ve maç başlamak üzere. Siz de videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın ve e, yorumlara e, kim skor tahmininizi yazın. Başakşehir mi kazanır, Beşiktaş mı kazanır? O zaman artık videoya geçelim derken Alex işte bir atak yakaladı Medipol Başakşehir ama dışarıda. Vida, Çatli, Çatli aldı ama Vida, Vida, Rozier, Aleksic, Daniel Aleksic, Çatli, Salih, Vida, Vida, Ömer, Ömer Ali, Çatli, Çatli, Çatli gitti, yerde kaldı, avantaja bıraktı hakem ve faulü verdi. Tagir paslaşarak kullandı şimdi, gol pozisyonu, kaleci Mert, Mert Günok. İnanılmaz bir atak yakaladı Medipol Başakşehir ama Mert kurtardı. O da eski o da eski takımına karşı oynuyor Mert Beşiktaş'ta. Çatli, Çatli gidiyor. Hasan Çatli gitti, Çatli, Çatli, Çatli son anda. sıfır sıfır eşitlik devam ediyor. Beşiktaş'ın hata yok, Başakşehir'in hata da gol olmadı. Deniz Türüç. Deniz kullandı ama Serdar'da kaldı top. Serdar. Serdar. Tagir. Tagir son anda şimdi Serdar ama orada Şen Ocak'ta kaldı top. Şen Ocak'ta kaptırdı. Ve orada bir faul var diyor hakem. Mert. Dakika otuz yedi oldu, hala gol yok maçta. Beşiktaş da atak yapamıyor. Şimdi Vida. Beşiktaş'ın hata gerçekleşecek. Vida. Vida gitti. Vida şimdi. Vida aldı. Vida. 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 Yaptı ortasına Wellington'a doğru. Şimdi Salih gol pasörü, Salih vurdu Volkan. Beşiktaş'ın hata geldi Volkan. Özcan. Başakşehir hata Özcan. Kaptırılan top orada tekrardan Özcan aldı ama şimdi aldı top Özcan. Özcan gidiyor Özcan. Gol şansı Vida. Orada son anda bir müdahale var. Vurdurmadılar ve ilk yarıda bitti. İnanılmaz bir andı.
İkinci yarıdayız. Wellington. Wellington. Edin Visca. Visca şimdi Visca ile çıkıyor Başakşehir. Visca. Visca gitti. Visca karşı karşıya Visca Mert. Mert'i geçemiyor Medipol Başakşehir bugün. Eski takımına karşı çok kritik kurtarışlar yapıyor Mert. Rafael. Sakala kafayı vurdu. Wellington. Wellington Başakşehir bir kez daha gol yaklaştı. Faulü verdi hakem. Bu arada Özcan yerde kaldı, faul. Sarı kart N'Sakala. Tagir topun başında. Tagir kullandı. Direkten döndü. Direkten dönüyor free kick. Vida. Hala gol e, bulamadık maçta. Ne Başakşehir'den ne Beşiktaş'tan. Çatli gitti. Nacer Chadli. Savunmaya çarptı Rıdvan. Alex Teixeira. Bir müdahale avantaja bıraktı, faulü verdi hakem. Serdar Saatçi çıktı Beşiktaş'ta. Tagir kullandı. Şimdi gol pozisyonu ve gol! Edin Visca! Gol geliyor sonunda. Medipol Başakşehir bir, Beşiktaş sıfır. Başakşehir golü buluyor. Top ağlarda sonunda bir golü bulabildik simülasyonda. Başakşehir'in şutlarını sürekli eski Başakşehirli oyuncu kaleci Mert kurtarıyordu. Ama şimdi bunu tutamadı. E, bu gole engel olamadı. Başakşehir şimdi bir sıfır önde. N'Sakala Can. Uzaklaştırılan top Rıdvan. Rıdvan. Salih bu arada sert bir müdahale ama maçın hakemi uyardı sadece. Normalde buna kart çıkması lazım. Vida doğrudan kaleye doğru, kaleci Volkan. Volkan Babacan. bir sıfır önde Başakşehir altmış altıncı dakikada Visca'nın golüyle bir sıfır Başakşehir'in üstünlüğü. Bu arada Şenocak gitti. İkinci gol şansı olabilir mi Başakşehir için? Şenocak. Şenocak çevirdi ama kalecide kaldı top. Mert. Hemen gönderildi. Teixeira. Sakala. Aleksic. Daniel Aleksic. Aleksic. Aleksic penaltı. Penaltı. Penaltı kazandı Medipol Başakşehir. Vida'nın müdahalesi. Domagoj Vida sarı kart. seksen dokuzuncu dakika. İki, ikinci gol şansı Başakşehir için. Tagir geliyor. Tagir vurdu ve gol! İki oldu. Medipol Başakşehir farkı ikiye çıkarıyor. iki sıfır. Medipol Başakşehir iki, Beşiktaş sıfır. Tagir penaltı golü. Beşiktaş simülasyonda hiç kaybetmiyordu ama ilk mağlubiyetini mi alacak Başakşehir? seksen dokuzda Tagir'in penaltısıyla iki sıfır önde.
Başakşehir iki, Beşiktaş sıfır. Batshuayi, Mişi Batshuayi. Çatli, Vida, Domagoj Vida. Sert bir müdahale ve kırmızı kart. Şen Ocak, Medipol Başakşehir on kişi. doksan artı birde Başakşehir on kişi kalıyor. Şen Ocak kırmızı kart. Vida. Wellington, Can'a doğru, Can Bozdoğan. Can yaptı ortasını Bilal'e doğru. Visca ve maç bitti. Beşiktaş simülasyonda ilk kez kaybediyor. Medipol Başakşehir Beşiktaş iki sıfır mağlup ediyor. Medipol Başakşehir iki, Beşiktaş sıfır. Maçın sonucu Başakşehir simülasyonda Beşiktaş iki sıfır mağlup ediyor. Maçın adamı Takir. Beşiktaş simülasyonda ilk kez kaybediyor. İlk hafta kazanmıştı. İkinci hafta kazandı. Üçüncü hafta kazandı. Dördüncü hafta kazandı. Beşinci hafta kazandı. Sonra altı, yedi, sekiz hafta kazandı ama dokuzuncu haftada Beşiktaş simülasyonda ilk kez kaybetti. Simülasyonda ilk mağlubiyetini aldı Beşiktaş. Başakşehir iki sıfır kazandı. altmış altı Visca, seksen dokuz Ravil Takir penaltı ve Başakşehir Beşiktaş iki sıfır, iki sıfır mağlup ediyor. Ve videomuzun daha sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz.